Arkadi Averçenko. Oda aranıyor. Seslendiren Akın Altan. Bütün asık suratlı sahil boyunca o kış hep aynı hüzünlü yalvarış duyuluyordu. Bir oda veriniz. Fakat oda yoktu. Geceler de bitip tükenmiyordu. Gazetenin son sayfasının sağ tarafında boşuna, kiralık başlığı arayanların solgun hayalleri toplanıyor ve hayat gürültüsü içinde onların şu fısıltısı hiç kesilmiyordu. Ne olur, bize bir oda veriniz. Bununla beraber bütün ilanlar renksiz ve hareketsiz değildi. Son zamanlarda hayat güçlükleri, ev arayanlara kendi iniltilerini gayet cazip ve süslü bir çerçeve içinde göstermeyi öğretmişti. Nerede olursa olsun bir kiralık oda gösterene 3000 lira verilecek. Bir oda veriniz. Bütün evi kendi odunumla ısıtmaya razıyım. Bir odanın hatırı için ev sahiplerine zahire masrafı bana ait olmak üzere bedava aşçılık, bedava musiki öğretmenliği edeceğim. Daha karışık ilanlar da vardı. Bir oda arıyorum. Eğer kapısı ayrı olursa ev sahibi hanıma yeni dekolte bir çift rugan ayakkabıyla bir Japon paravanası vereceğim. Şayet kapısı ayrı olmakla beraber mevki merkez sayılan bir yerde olursa, bir tane sapı sedeften tiyatro dürbünüyle kooperatiften erzak alma hakkını vereceğim. Hemen aynı yerde sincap derisinden bir kürk manto çok ucuz fiyatla satılıyor. Psikolojiyi de hesaba katanlar var. Bana bir oda gösterene 1000 ruble parayı frank olarak ödeyeceğim. İnsanın ne kadar olsa dövize güveni başka. İşte şu ilanda da saflık ve gayesizlik göze çarpıyor. Yalnız bir bayan için oda arıyorum. Teklif, soru işareti. Sahiplerinin MC ismine müracaatları. Acaba tropik bir fırtınada sivrisineğin vızıltısı duyulur mu? Londra'daki Durrell'ın tiyatrosunun bir temsil ilanını Afrika'da Kalahari çölünün ortasındaki bir hurma ağacına yapıştırsanız aynı tesiri yapar. Zavallı, saf, yalnız bayan. Bence bu iki satır daha anlayışlıdır. Eğer siz namuslu insansanız, kimsesiz adama bir oda veriniz. Burada bir çığlık duyuluyor. Kopan gürültüye belki kulak veren olur.
Ciddi, sözünde durur arkadaşlarımdan biri günlerce, haftalarca bir tek oda için döndü dolaştı, kıvrandı durdu. Bir türlü oda bulamadı. Eziyetin envaini çekti. Oda hakkında gazete ilanlarını okuya okuya, oda arama inceliklerinde usta oldu. İyice düşünüp taşındıktan sonra birdenbire gazeteye bir ilan verdi. Odanın hatırı için ev sahibinin kızıyla evlenmeye razıyım. Kızın yaşı, odanın fiyatı ne olursa olsun umurumda değil. Oda ve evlenme teklifimi kabul edenler filanca adrese başvursunlar. Arkadaşım çok akıllı davranmıştı. Hemen aynı günde ona yaşlıca bir bay geldi. Ben kızım hakkında görüşmeye geldim. Arkadaşım yavaşça, tabii oda hakkında da. Şüphesiz o kendiliğinden olacaktır. Biri ötekini tamamlayacaktır. Ah, çok memnun oldum. Nasıl, iyi mi? Fena değil. Kısa boylu. Ama dişleri... Bırak Allah aşkına şu dişleri. Ben oda hakkında soruyorum. Oda güzel mi? Fena değil. Ama kızım o kadar müstehit ki. Tasavvur edin. 4. sınıfı bitirdi. Nasıl? Açık renkli mi? Eh, eh. Nasıl söyleyeyim? Kestaneye daha yakın. Duvar kağıtları mı kestane? Hayır. Biricik kızımın saçları. Aman siz de canım. Ben size ciddi şeyden bahsediyorum. Siz bana boş şeylerden bahsediyorsunuz. Ah, siz odayı mı soruyorsunuz? Eh, fena değil. Aydınlık. O bana evlenmek için her zaman güçlükler çıkardı. Ve nihayet evde kaldı. O kadar oturdu ki, şimdi karanlık olarak da kabul edecektir. Nasıl karanlık? Nedir karanlık olan? Siz odanın aydınlık olduğunu söylemiştiniz. Ben evlenmekten bahsediyorum. Fazla oturulmaz. Ne diyorsunuz? Saat 1'e kadar olur ya. Mesela elektrik yandığı müddetçe. Elektriğin burada ne münasebeti var? Misafir gelirse eğer? Benim kızım öyle değil. Arkadaşım dudaklarını ısırarak, "Sıcak mı?" diye sordu. Harareti tabiidir canım. 36,5. Of, sen bilirsin ya Rabbi. Ben nasıl olsa sizin kızınızla evleneceğim. Ne diye siz bana onu methedip duruyorsunuz?
Siz bana oda hakkında izahat verseniz daha isabet etmiş olursunuz. Affedersiniz. Ben bunun bir aşk evlenmesiymiş gibi olmasını istiyorum. Ne de olsa babayım. Ben de kiracı. Bu daha mühim. Kaynamış suyla semaver de verecek misin? Tam takımıyla. Dantelli gömlek, 6 tane pijama pantolon. Bırakınız şunları rica ederim babacığım. Başka türlü olmayacak. En iyisi gidip görelim. Ama o daha giyinmemiştir. Odayı, babacığım, odayı. Oda çok hoştu. Fakat gelin hakkında da aynı şey söylenemezdi. Böyle olduğu halde arkadaşım 7. kat gökyüzüne çıkmış kadar seviniyordu. Kolay mı? Tam 3 ay, 3 sabun sandığı üstünde. Bir haftada bir kunduracı dükkanının tezgahı altında yattım. En sonunda da kuytu bir köşe buldum. Gençler kiliseden dönüp de ziyafet sofrasına oturdukları zaman, yarım düzine akrabaları arasında, genç karısı yavaşça kocasının enseyle kulak arasını gayet nazikâne öptü ve dedi ki, "Grişinka, biz balayını geçirdikten sonra bu oda bize bir hafta yeter. Sonra seninle bir yeni apartman araştırmasına çıkarız." Ne? Ne? Biz seninle ikimiz hizmetçiyle beraber bir odada yaşayamayız ya. Savcı hıçkırıkla ağladı ve katili suçlandıramayacağını, aksine onu müdafaa edeceğini söyledi. Jüri heyeti katile verilmek üzere 1000 ruble topladı, mahkemede şu kararı verdi. Katil vakası, nefis müdafası için ve sinir buhranı sırasında yapıldığından katilin beraatine karar verilmiştir. Beraat eden Grisha savcıya sordu. Peki hapishane vaziyetim ne olacak? Siz serbestsiniz. Artık bir daha hapishaneye dönmeyeceksiniz. Aa, ne yazık. Ama belki tımarhaneye gönderirler. Olamaz. Siz deli değilsiniz ki. Peki öyleyse siyasi polis bürosuna? Hayır. Siz tamamen serbestsiniz. Aa, gene mi sabun sandıkları üzerinde yatacağım? Ah bizim Rusya'nın mahkemeleri! Son.